Akrep kuyruğunda, yılan dişlerinde, ağaç dikenlerinde, insan dilinde zehri yüklenir ve farkı yoktur yaratığın. Burası evi yaratıkların ve yaratıkların kendi yarattıklarının, inşa edip yıktıklarının, terk edip ardından baktıklarımın üzerine uçar geride külüne sarılan yanmış eski sayfalarım. Rüzgarın asisi koluna girmiş yaktıklarımın, şu an vardım yanındayım kendime kattıklarımın. Şu son nefes aranızda artık pay edin, bu ağır anlamların altlarında ezilmiş lain hain, vahim halin diyor kahin. Bu sen değilsin, nerede senin sahin? Yaşlı çocuk sakin.
Herkese merhaba. Ben İbrahim Tilaver. İstanbul'un Küçük Pazar semtinde büyüdüm. Yalnız hayatların kalabalık düşüncelere hakim olduğu, hayatın bir kolundan tutup eksik olan parçaları yerine oturtmak zorunda olunan bu semtte. Her kültürden, tarzdan, yaşantıdan, dil, din, ırktan insanın bulunduğu, ufak yaşlarda büyük olmayı öğretip iş hayatına atan burada savaşmak zorundaydım. Her burada doğan çocuk gibi. Daha fazla kazanmak, merdivenleri daha hızlı çıkmak, daha çok eğlenmek, gezmek, yaşamak istedim. Farklı yollara, bilmediğim yollara girdim. Yolumu kaybettiğimi anladığımda her şeyimi kaybetmiştim. Yaşantımı kaybetmiştim. Ama bu kaybedişimin hayatımın en güzel başlangıcı olacağını fark etmedim.
Peşimdeler, beni izliyorlar, her fırsatta şehri yokluyorlar. Kesilmiş cezam, yakılmış infazım, kime sorsam adımı söylüyorlar. Biri iş vermiş, kimi fişlenmiş, herkes aklını almış bu işten. İçine düştüğün her yolu denedik, sonunda hepsinin sonu pis işler. Tutulmuş sokaklar, ellerim kan, dört bir yanımda aynasızlar var. Kesilmiş nefes, her yer karanlık, çığlık çığlığa insanlar. Bir cinayet var, ben masumum. Boş yere koştular arkamdan, ne bir iz ne delil ne de kaydım var. Benim yirmi üç yıl bir kaybım var. Herkes yol almış arkamdan, kime iş koysak fıs korkum var. Ödenmiş bedel çoktan lan, sizinle değil hayatla kavgam var. Ne şehir ne cadde ne dar sokaklar, kabuk tutarsa aldığım yaralar. Peşindeyim, korkma çekil kenara. Sizinle değil umutla kavgam var. Herkes peşinde bir şeylerin, kader örmüş ağların, sevinmeyin. Köşe başları sıkıntı mevzu derin, birazdan sesi gelir keleşlerin. Sonu gelmeyecek mi bu işlerin, her gece boş yere kasılıyor dişlerim. Bıktım usandım artık bil isterim, çeker silah kafama sıkar giderim.
Hayatla kavgam var, var, karanlık yarınlar. Hayatla kavgam var, tükenmiş, kaybetmişiz sanma. Hayatla kavgam var, var, karanlık yarınlar. Hayatla kavgam var, tükenmiş, kaybetmişiz sanma.
Kirletmişler sokakları, her tarafta ağlayan insanlar. Gözü kan dolmuş, kin tutmuş, artık yelken açan yok sevdaya. Bense yanılmışım, kim için savaştığımı unutmuş.
Kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Bu videoda hayat hikayemden bu zamana kadar olan kısa kesitler gördünüz. Çok merak edip sorduğunuz ticaret hayatıma bu şekilde başlamıştım. Şimdi ise YouTube macerasına başlıyorum. Bu maceramda bana ortak olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmanız yeterlidir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.